Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Daha önce de yeleğin anlatımını yapmıştım. Fakat bazı arkadaşlarım ince iple değil de kalın iple modeli çıkarmamı istedi takipçilerimden. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu bir de kalın iple şöyle Alize'nin Süperlana klasik ipiyle çalışacağım. İnce ip olduğu için tabii ki tercih tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Kalın iple de ince iple de denemiş olacağız. Ben bu şekilde ince iple tabii ki videosunu çekmiştim daha önce. Şimdi de bu şekilde çekeceğim. Dilerseniz ikisini de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi modelimi kaldırıyorum arkadaşlar. Modelimiz 19 ve katlarından oluşuyor tabii. 19 artı 19 diye devam ediyor. Şöyle kısaca da bilgi vereyim kaldırmadan önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 model başladım arkadaşlar. 19 ve katları dedik. Bu şekilde yeleklerinizi kurabilirsiniz. 190 ilmekle yeleğimizi kurduk. Evet arkadaşlar, şimdi kenara kaldırıyorum. Şöyle ipimle başlayacağım. 3,5 numaralı da şiş kullanacağım. Sizler buna 3 numara kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. Bir modele 19 ilmek. Bir de ara modeli ekleyeceğim. 4 ilmek daha. 23 ilmekle başlayacağım. 2 ilmek de kenarları için ekleyeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 3, 4 ilmek ara modeli koyacağım. O yüzden ekledim. Bir başlangıç, bir de bitiş olmak üzere 2 ilmek daha ekledim. Toplamda 5 ilmek daha eklemiş oldum arkadaşlar. Şöyle düğüm atıyorum ve modelimin kurulumuna geçiyorum. Modelimiz lastik istemiyor arkadaşlar. Lastik istemeyen bir model. O yüzden direkt modelimizi uygulamaya geçeceğiz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Pardon arkadaşlar, düz ilmek örmeden ara modelimizi uygulayacağız. Burada 4 ilmek üzerinde çalışacağız. Bakın şuradan ortadaki ilmeğimi alıyorum. Baştaki ilmeğimle ikisini yer değiştiriyorum. Bir düz, iki düz. Buradaki yine şu ortadaki ile yandakini, bakın arkadakini arka kısımdan alıyorum. Ortadaki ilmeği önden alıp sırayla örüyorum. Yani ortadaki iki ilmeğimizi dışa aldık. Dıştaki iki ilmeğimizi ortaya aldık. Şimdi burada ara modelimi koydum. Bir artırdım. Bir düz.
2 düz. İpimi kendim alıyorum. 2 ilmek ters. 2 ilmek düz. Burada 3 ilmekte kesim yapacağız arkadaşlar. 2 ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Bu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde 3 ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bakın. 1 2 ilmek düz. 1 2 ilmek ters. 2 ilmek düz tekrardan. <coughs> Yine burada bir artırıyorum. Ara modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimle kenardaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın. 1 2 ilmek düz. Yine buradan 2 ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Kenar ilmeğimi de bir ilmek fazla olmuş arkadaşlar. Dilerseniz örebilirsiniz. Dilerseniz de ben ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşüreceğim. Bakın bu şekilde birinci sıramızı kurduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki 4 ilmeğim ters. Aldığım ilmek ters. Bakın buradaki bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Burada bakın 2 ilmeğim var düz olarak. Bu ilmeklerim düz. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Kalın iple de muhteşem olacak modelimiz arkadaşlar. Çok güzel model çünkü. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada şimdi bu ilmeklerimi dışa almıştım bakın bu sırada. Şimdi bu dışa aldığım ilmekleri ortaya alacağım. Şöyle ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Birinci ilmeğimle yer değiştiriyorum. Buradan da ortadaki ikinci ilmeğimi öne getiriyorum. Bu şekilde sırasıyla örüyorum. Bakın kapatmış olduk. Bir artırdım. Buradaki ilmeğim ters olacak arkadaşlar. Çünkü iki ters iki düz diye gidiyoruz. 2 düz. Buradaki ilmeklerim ters olacak. 1 2 düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz olacak. Fakat bu ortada kesme yaptığımız için düzün birisini örüyoruz. Diğer düzle ortadaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın. Bir düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Bakın buradaki ilmeğim ters olacak. Aldığım ilmeğimi ters örüyorum. Bir artırdım. Yine burada şöyle ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Bakın kenardaki ilmeğimi ortaya alıyorum. Ortadaki ilmeğimi arkadan kenar alıyorum. Sırasıyla örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle modelimiz, yani ara modelimiz belli olmaya başladı. Bakın. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz öreceğim. Bakın iki ters, düz, ters, terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Kenardaki 4 ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi buradaki ilmeklerimi bakın ortaya almıştık. Şimdi ortadaki ilmeklerimi dışa açıyorum arkadaşlar. Bir düz, iki düz. Buradaki iki ilmeğimi de yine yerlerini değiştiriyorum. Bakın. Bir artırdım. Bir ters, iki ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bakın bu ortadaki düz 3 ilmeğimi birlikte öreceğim. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum öncelikle. 3 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Buradaki ilmeklerimi yine açıyorum. Dışa doğru bakın yer değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz zaten çok kolay ve basit bir model arkadaşlar. Şu ara modellerimizi şöyle bakın açıyoruz. Arka yüzünde ters örüyoruz zaten. Ön yüzünde kapatıyoruz. Bir üst sırada açıyoruz. Bir üst sırada kapatıyoruz. Burası kahve çekirdeği modelimiz bu şekilde. Ara modelimizde yine bakın 2 düz, 2 ters, 2 düz diye devam ediyor. Bu ortadan her sırada kesme işlemi yapıyoruz. 3 ilmeği birlikte örüyoruz.
Buradan da her sırada artırma yapıyoruz. Şimdi 2 düz, burada 2 tersimiz oluştu. Şimdi buradaki öreceğimiz ilmeği düze çevireceğiz. Düz olarak oluşturacağız. Modelimiz bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Bakın gerçekten çok hoş bir model ve yapımı bu kadar yani. Bu şekilde dönüşümlü dönüşümlü kat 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 devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi şurada da şöyle. Bakın buradan artırıyoruz. İkişerli olarak 2 ters, 2 düz, 2 ters diye denk getireceğiz. Ortadan kesiyoruz. Burada bu da kahve çekirdeğimiz arkadaşlar. Zaten bir sırada açıyoruz, bir sırada kapatıyoruz. Bir sırada açıyoruz, bir sırada kapatıyoruz. Gerçekten çok hoş ve güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kısacık da olsa kalın iple anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.